Hekimler çok uzun süredir aslında sağlıkta dönüşümle birlikte son derece kendilerini mutsuz eden uzun yorucu çalışma saatleri, özlük hakları kaybı, mesleki onurlarının kaybı, mesleğin değersizleşmesi gibi sorunlarla boğuşmaktaydı. Bu pandemi dönemi bu sorunları daha da çok açığa çıkardı. Hekimler hem güvenli ortamlarda çalışmak istiyorlar, hem hastalarının güvenli ortamlarda e, olmasını istiyorlar. Güvenceli bir mesleğin sahibi olmak istiyorlar. Hastalarına mesleki bağımsızlıkla davranmak istiyorlar. Ve kendi aralarında da eşitsizliklerle boğuşan bir meslek grubu olmak istemiyorlar. Bu dönem görüldü ki hem ücretlendirilmeleriyle ilgili eşitsizlikler oldu. Performansa dayalı bu sağlık sistemi hekimleri nitelikli sağlık hizmeti üretmekten alakoydu. Dolayısıyla hekimler hem e, niceliksel bir kışkırtılmış sağlık hizmeti içerisinde boğuştular, hem de emeklerinin karşılığını alamadılar. Ama ülkede zaten iklimin de çok boğucu olduğunu biliyoruz. Özgürlüklerin sınırlandığı, baskıların arttığı ortamda hekimler de hem sağlıkta şiddete maruz kaldılar, hem de idarecilerin mobbingiyle de karşı karşıya kaldılar. İtiraz haklarımızı kullanmak istiyoruz. Daha iyi bir sağlık sistemi olduğunu biliyoruz ve onun uygulanması için eleştirilerimizi hem e, kamuoyuyla paylaşmak hem de bizi duymayan seslere duyurmak istiyoruz. Bu yürüyüş aslında sağlık hakkının, toplum sağlığının ve dolayısıyla hekimlerin daha sağlıklı, nitelikli bir e, hizmet vermesinin önünü açmak üzere e, bir çığlıktır, haykırıştır demem lazım. Uyarılarımızı artık bizzat yapmak istiyoruz. Biz de konuşmayanlar, bize kulak vermeyenlere hep beraber birlikte gücümüzü göstermek istiyoruz.
Yürüyelim alkışlarla meydan okurken.